Evet. Deccal'in planı neydi? Anlatayım. Neden ee, Biden uçak gemisiyle buraya kadar geldi? Neden asker yiyip duruyor? Dede Ağaç şurası, şurası, burası Yunan'ı kışkırtıyor. <clears throat> Onları anlatayım. Lucifer da benim ya. Her şeyi görebilen göz var ya. Mehdi'nin gözü oluyor. Ben, benim. Lucifer Mehdi oluyor. Bak şimdi. <clears throat> Amerika neyi planlıyordu? Anlatalım. Erdoğan ve Barzani ile Türk ve Kürt'ü kullanarak Deccal, Amerika, Yecüc yani Türk ve Mecüc'ü kullanarak Müslümanlara saldırması. İşte Cüce Deve hikayesi bu. Cüce, Barzani, Deve'de Erdoğan oynuyor. Deve'de Erdoğan oynuyor. Evet. E, deveden siz kurtulmaya çalışınca cüceyi durdurdunuz. E, Trump'la atak yapmışlardı. Yahudiler ve Kürtler. <clears throat> Güneydoğu'da savaştınız. Güneydoğu'yu kurtardınız. Şimdi sıra Kuzeybatı'da. Onun Kuzeybatı versiyonu olacak şimdi, tersi. Yahudi olan ve Kürt olanın Türk olanını yaşayacaksın. Çünkü Türkiye atmaya çalışıyorsun Erdoğan'ı. Ve Biden da rahatsız oluyor tabii. Uçak gemisiyle buraya geliyor. Evet Türk, şimdi ikinci ve son savaşı yapacaksın. Trump'la yaptın. Trump gitti ama şimdi Haçlı var. Şimdi ülkenin sağını kurtardın, solunu da kurtarmak zorunda kalacaksın. Sen. Yani özetlersek Lucifer sana durumu özetliyor. Sağında olan şimdi solunda, yani güneydoğunda olan şimdi kuzeybatında olacak. Evet. Mantıken öyle görünüyor. Yunanlı'yla. Belki F otuz beşlerle de İstanbul'u bombalayacak. Hatta belki Ankara'ya mı gidecek? Ankara'ya mı vuracak? Bilmiyorum, her şeyi de bilemem tabii. Benimki böyle kişisel bir tahmin de dünden çok. Dedim, demiştim ya, stratejist gibiyim. Görebiliyorum sanki bir de belki de dün oluyor, bilmiyorum. Bu sahneleri görüyorum.
Daha doğrusu mantığımla görüyorum galiba. Sağında olan tersi yönde olacak. Güneydoğu, Kuzeybatı. İstanbul. Yani Mehdi'nin olduğu yer. Hı hı. Evet Biden, Micho, come get some. <laughs> Evet, tatile falan gidemedim. Tatile gittiğim zaman belki yapabilirlerdi ama demek ki yapamayacak, yapamadılar. Hmm, yapamayacaklardı. O yüzden ben de gidemedim. Hmm. Güneydoğu'da olan Kuzeybatı da olacak. Evet, öyle görünüyor. Ama ne zaman? Seçime doğru, seçim öncesi mi sonrası mı? Sonrası olabilir. Erdoğan kaybederse. Ha. A K P, H D P. Biden, Trump. Trump ne zaman saldırdı? Barzani'yi kullanarak. Hmm. Zor. Her şeyi de bilemem. Ama bir şeyler olabilir arkadaşlar. Uyarayım yani. Sonuçta e, İtalyan, İtalyan, İtalyan asıllıyım doğru. Ama e, yani sonuçta ben de dedemi kaybettim burada. Biz de kan döktük. Ben de Türkiye'liyim. Türkiye, yani Türk'ten önce buradaydım ben bu arada. <laughs> Türkiye'nin asıl sahiplerinden. Anladın? Türklerden önce buradaydık biz. Müslüman olduk diye sürgün edilmiştik. Hı? Avrupa'dan, İtalya o taraflardan. Şimdi büyük ihtimal evet tersi. Evet, öyle bir tehlike var. Artık burada bir iç ayaklanma falan. Ha. İşte yasalar şunlar bunlar. Hani ayaklanma, halk ayaklanmaya sürükleyecekler herhalde. E, sosyal medyası şu bu falan diye. Halk ayaklanınca da Yunan, Biden'ın kontrolündeki Yunanlı saldıracak. Bahane edecek ayaklanmayı falan.
Hmm. Tabiri caizse Trumpçılar halkı gıdıklayacak, destekleyecek, seçim falan, demokrasi seçecek falan, hani seçim yolunu falan deneyecek. Trump da askeri yol deneyecek, ayaklandırıp sonra. Seçimden sonra mı önce mi orayı tam kestiremedim ama zamanları bilir. Bir şeyler olabilir arkadaşlar. Ya önce ya sonra. Bekle. Kuzeybatı'dan, ülkenin solundan saldırıyı. Yani P K K ile yaptığını Yunanlı'yla yaşayacaksın Türk. Anladın mı? Hı. Öyle görünüyor. Ben uyarayım. Hazırlanın. Hı hı. Halk da hazır olsun. Dosya silahlansın. Hazır olsun. Yunan saldırabilir. Biden'ın kontrolünde. Hı? Erdoğan'ı kullanarak zorbalaş, zorbalık yaparak, yaptırtarak halkı gıdıklayıp, ayaklandırıp ondan sonra buraya Yunanlı'yı o, o sırada ya da Amerika'nla birlikte belki Avrupa'yı buraya çekecek Birleşmiş Milletler falan, aa, ayaklanma falan filan diye istilaya çalışabilirler. Onun için ordu hazır olsun. Türkiye'yi sevenler hazır olsun. Yani Güneydoğu'da yaşadığını Kuzeybatı'da yaşayabilirsin ya da Batı'da. Oralarda. Hı? Ben ancak uyarıcıyım. Hazır olun diyorum işte. Bu kadar. Böyle bir tehlike var yani. İç savaş ve sonrası bir dış savaşa dönüşebilir. İç savaşı planlıyorlar. Sonradan da bir dış savaşa dönüştürmeyi. Buna hazır olun. Buna hazır olun. Tamam mı? Ee, tehlike kuzeybatıdan. Batıdan o taraftan gelecek bu sefer. Güneydoğu'da yaşadığını bu tarafta yaşayacaksın. Tamam mı Türk? Heh. Hazır ol. Mehdi ben, evet benim. Hı hı. Lucifer diye biliyorlar. O hani tek göz, üçgen içindeki göz olayı. Hadislerde Deccal diye görünen Mehdi'ndir benim, evet. Kandırıldın. Tamam mı? Uyan asker. <laughs> Yunanlarla kapışmaya hazırlan. Hı. Öyle bir şeyler olabilir gibi görünüyor. Erdoğan gittikten sonra ya da gitmeye yakın. Seçime yakın. Öyle bir şey olabilir. Hazır ol. Tamam. Hiç Mehdi'nden bu kadar şimdilik. Takipte kal tavsiyem. Hı hı. Videolar e, uyarı amaçlı videolar olabilir. <clears throat> Türkiye savaşa girebilir, evet. Melami Kübra mı yoksa o mu olacak bilmiyorum. Yoksa sadece Yunan'la kapışma mı bir şeyler olabilir. Yani görüyorum galiba. <laughs> Bilmiyorum ya. Hayırlısı. Bir şeyler ilham olursa anlatırım. Metin burada İstanbul'da Bediüzzaman dediği yerdeyim. Çıktım da tanıyamadınız. Bediüzzaman ee, doğruyu söylüyormuş, evet. Adnan Oktar'da ne tıktınız adamı ya. Hmm. Artık ne diyeyim. Hmm. Bu kadar. Evet, bu kadar demiş, unuttum. Pardon. Şey. Ee, e, savaşta olan Rusya'nın bile enflasyonu yüzde on üçmüş. Kim demişti değil mi diye duydum, bir T V'de bir kanaldaydı. Biz savaşta falan diyoruz ama Amerika ile aramız bozuldu diye yüzde yüzü geçiyor enflasyon. Neden? Neden? Çünkü Amerika mahallesi gibi olmuşuz da ondan. <laughs> Oynuyor adamlar bizimle, anladın mı? Neredeyse e, donunun lastiğine kadar şeyi şeyden alıyorsun. Abartayım biraz ama. Yani Amerika'dan alıyorsun herhalde. Tabii Amerika muslukları kısınca, doları fırlatınca yani sarsılıyor ülke tabii. Yani Türkiye aslında e, Amerika'dan yönetiliyor. Erdoğan e, kukla. Buradaki Barzani. Hı hı. Onları bilin, bunu bilin. Zaten o yüzden e, tarım bile bitti. Devleti bitiriyor adamlar. Erdoğan'ı kullanarak yani. Anladın mı? Başına da koymuş bir de başkanlık sistemi. Oho, ikinci Amerika. Yavru Amerika yapmaya çalışıyor. Niye? Johnny ölmesin de yerine Ahmet Mehmet ölsün diye. Anladın mı? Mehmetçik ölsün diye. Niye? Tarım yapacakken adam uzman çavuş oluyor da gidiyor şehit oluyor. Şehit ya da artık Allah bilir şehitliği durumuna. <laughs> Şehit mi oluyor? Çünkü Amerikan askeri gibi oluyor çünkü. Johnny'nin yerine öldüğü için bilmiyorum şehit olur mu olmaz mı, Allah bilir orasını. Uzman çavuş olmaya zorlanıyor. Yani aslında domatesini patatesini ekmesi gerekirken Amerikancı, Amerika'yı Kalkındırma Partisi A K P ile uzman çavuş oluyor. Tarım da bitiyor. De, fabrikalar da satılıyor. Bir güzel böyle aa, istediği gibi Türk halkı on seksen beş milyon köle asker. Oh, harika. Yani niye diğer her şeyi batırıyorlar, anladınız mı? Erdoğan'la. Amerikancı Erdoğan'la niye batırıyorlar her şeyi?
Uzman çavuş olup öylesin diye. Çaktım işi. Yani Uncle Sam diyorlar ya. Hadi askere falan. Onun yerine e, ne diyeyim? Uncle Hulusi ya da Uncle Tayyip alıyor. <laughs> Haydi askere. Allah bismillah diyor. Amerika için ölelim mi? <laughs> Demiyor da yani. <laughs> O aslında Amerika için ölüyorsun, evet. Suriye'nin bitmesi kime yarar? Yahudi'ye yarar. <laughs> Bu şekilde kullanılıyorsun Türk ve Kürt. Uyanabildin mi Türk ve Kürt? Ben İtalyanım, bana bakma. Ama Mehdi'mişim. İşaretler bende ya. <laughs> Tamam mı? İşte videoyu sonuna kadar izle. Niye diyorum? Tutuldum sanki böyle. Bir on üçüncü dakikadan sonra açılıverdim. Şansa bak ya. Neyse. Kırparım burasını öyle koyarız. Yani öyle mi yapsam? Bakarız neyse. Ya kırpma olayı oluyor ya. Kırpıp e, yolluyorum şeyi. E, görebilirsin orada. Twitter'da. Evet. E, tarımın niye dibe vuruyor? Çünkü Amerika seni uzman çavuş yapmak istiyor. Anladın mı? Orduna, silahına, şeyine falan kuvvetlendiriyor. Niye? Kullanıyor seni. Kullanacak çünkü. Sen halbuki köylü olacaktın, parayı bulacaktın ama şimdi <laughs> canını veriyorsun Amerika için. Erdoğan sayesinde. Uzman çavuş olup ölüyorlar. Evet. Komandolardan ölen yok. Niye? <laughs> Çünkü o adam köylü olması gerekiyordu. Amerikancı Erdoğan'ı seçtiğin için öldü. Mecburen gitti. Paraya kavuşmak için. Tarım yapamıyordu çünkü. Tarımı bitirmişlerdi. Anında al git demişler Erdoğan. Anladın mı? Ne yapsın? Ne olacak? Genç de çaresi kaldı. Bir mecburiyet askere girdi. Uzman çavuş oldu. Çaresi kalmadı. Çünkü öyle istiyordu Biden, Amerika. Anladın mı? <clears throat> Tehlikeyi görün arkadaşlar. Erdoğan desteklemeyin o zaman. A K P'yi seçme, beni seç. C H P'yi de seçme, o da Trump'ın etkisinde. Ülke kaos içinde. Allah sonumuzu hayretsin, bu duayı çok et. Hı hı. Hoşçakalın arkadaşım. Süremiz oldu. Bu kadar şimdilik. Ümmet Muhammed Allah'a emanet. Hoşçakalın.